Ses, sesim geliyor mu?
Sesinizi çok iyi alıyorum. Buyurun.
Ben e, Urfa Viranşehir'den katılıyorum.
Hoş geldiniz.
Benim sorum şu hocam. Ölmeden önce tövbe etmek, tarikata girmek hak mıdır hocam?
Sen çok geniş bir soru sordun. Tasavvuf konusu, tarikat konusu. Şimdi tövbe Allah'a yapılır. Tasavvuftaki tövbe de şeyhe yapılan bir tövbe değildir. Yanlış anlaşılıyor o. Tarikatta, tasavvufta yani yapılan tövbe şudur tövbe. Kişi mürşidiyle beraber, yani kendi büyüğüyle beraber, alimle hocanın yanına gidiyor. Bana tövbenin yolunu öğret diyor. Hoca efendi de diyor ki elini aç evladım. Diyor ki Allah'ım ben ve bu kardeşimiz günah işledik, hata işledik. Bizi affet. Erginlik çağından bugüne kadar yaptığımız günahlarımızı affet. Tasavvuftaki tövbe budur. Yani geleneksel tövbe budur. Yoksa şeyhe tövbe ediyorum desen bu küfürdür. Sen şeyhe küfür, tövbe edemezsin ki. İnsan seni seni bağışlayamaz ki. Hani Hazreti Peygamber'e bile tövbe edilmez. Onun yanında tövbe edilir. Tasavvuftaki de budur. Yani üstadın, hocanın, alimin veya tasavvuf e, literatüründe şeyhin yanında şeyh ile beraber Allah'a tövbe edilir. Bu, bu problem değil, bu olabilir diyoruz efendim.